Sevgili dostlar, herkese merhaba. Kötüyü Tanımak'ta bu bölüm konuğumuz Red Dead Redemption ikinin kahramanı, Vahşi Batı'nın efsane silahşörü Arthur Morgan. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Vahşi Batı'da bir kanunsuz olan Arthur'un etik yolculuğunu şimdi yakından ele alacağız. Karanlığın dibindeki bir adamın imkansızlıklar içinde aydınlığa yürüyüşüne şahit olacağız. Ve milyonların sevgilisi olan bu karakteri daha yakından tanıyacağız. Hazırsanız daha fazla uzatmadan başlayalım. Yıl bin sekiz yüz doksan dokuz. Vahşi Batı'nın son yılları. Yarım yüzyıllık bir süre boyunca kanunun yerine silahların konuştuğu Vahşi Batı, Amerika'nın diğer tüm bölgeleri gibi dönüşmekteydi. Bir zamanlar kovboyların, kanunsuzların hüküm sürdüğü, şeriflerin bir avuç adamla düzeni sağlamaya çalıştığı sistem değişiyordu. Yasalar sertleşiyor, şehirler büyüyordu. At sırtında özgürce gezip dolaşan kovboyların yerini şimdi takım elbiseleriyle bürokratlar, bankerler almaktaydı. Tren yollarıyla ulaşım kolaylaşıyor, telgraflarla iletişim gelişiyordu. Batı'nın hızla göç almasıyla kovboyların at koşturacağı alanlar daralmaya başlamıştı. Kovboyların da iştigal alanı olan sığır çobanlığı yerini sistemli tarım işlerine veya şehirdeki işlere bırakıyordu. Fakat tarihteki her son gibi bu son da sancılı olacaktı. Vahşi Batı'nın son silahşörleri yollarından çatışmadan vazgeçmeyecekti. İşte Arthur Morgan bu keşmekeşin ortasında Vahşi Batı gerçekliğinin merkezinde yaşayan bir karakterdi. Ve kovboy olgusu belki de onunla son bulacaktı. bin sekiz yüz doksan dokuzun sıcak bir bahar günü. Amerika'nın yeni endüstrileşen şehirlerinden Saint Denis yine meşgul, telaşlı bir güne uyanır. Hızla endüstrileşen bu güney şehri, fabrikalara, düzgün yollara, hatta tramvaya bile sahiptir. Herkes gibi Lemoyne Ulusal Bankası çalışanları da işbaşı yapar. Fakat birazdan şehrin unutamayacağı bir çatışma yaşanacaktır. Zira Dutch Van der Linde'in yönettiği Van der Linde çetesi son bir vurgunla bu bankayı soyacak, plana göre hemen ardından Amerika'yı terk edecektir. Arthur çocukluğundan beri bu çetenin bir üyesi, Dutch'ın manevi oğlu, çetenin silahşorlarından biri, hatta belki de en iyisidir. Arthur çete için borç tahsilatı, zor kullanma, tehdit ve cinayet gibi suçları gözünü kırpmadan işler. Bankayı günlerdir araştıran çete sonunda kararlaştırılan gün bankaya dalar. Başı lider Dutch çekmektedir. Arthur'la beraber yine çetenin silahşorlarından John Marston, Bill Williamson ve Micah Bell ellerinde silahlar, yüzlerinde maskeleri bankaya dalarlar. Soygun başarılı gider. Fakat parayı toplayıp bankadan çıkan grup baskın yiyecektir. Pinkerton Dedektiflik Bürosu'nun ajanları çeteyi kıstırır ve tutsak ettikleri çete üyesi Hosea Matthews'u infaz eder. Çıkan çatışmada Arthur her zamanki gözü pekliği ve yetenekleriyle çeteyi keşmekeşten kurtarır. Fakat Hosea ile beraber çetenin bir diğer üyesi, herkesin sevdiği uysal Lenny Summers da çetenin kaçışı sırasında vurularak öldürülmüştür.
Bu Dutch'ın riskli planları arasında bir ilk değildir. Arthur çeteyle olan zamanı boyunca, ki bu çocukluğundan beridir neredeyse, bunun gibi birçok belalı işe bulaşmıştır ve Dutch için hayatını onlarca kez riske atmıştır. Çocuk yaşta annesini, on bir yaşında da kanunsuz olan babasını kaybeden Arthur, kimsesiz büyümüştür. Çocuk yaşta sokaklarda yok olup gitmek üzereyken iki genç kanunsuz Dutch ve Hosea onunla karşılaşır ve çok geçmeden bu gariban fakat gözü pek çocuğu yanlarına alır. on dokuzuncu yüzyıl acımasız bir yüzyıldır. Amerika'da tüm dünya gibi sosyal hakların gelişmediği, kapitalizmin vahşice hüküm sürdüğü bir noktadadır. Dolayısıyla Arthur gibi sokağa düşen şanssız çocuklar için ne devletin ne de toplumun doğru düzgün bir planı vardır. İşte tam da bu sebeple kaderi sokaklar olan Arthur karşısına çıkan bu iki adama babası gibi sarılacaktır. Aslında başlangıçta Dutch van der Linde sıradan bir çete lideri değildir. Dutch yaptığı tumturaklı konuşmalarda medeniyeti eleştiren, şehirleşmenin ve kanunun insan doğasını zincire vurduğuna inanan özgürlükçü bir adamdır. Dutch'ın yönlendirmeleriyle Arthur da medeniyete sırtını dönmüştür. Onun tek gerçekliği Dutch ve kurmakta olduğu çetesi ya da grubudur veya hatta ailesidir. Dutch ve Hosea Arthur'a okumayı, avlanmayı, dövüşmeyi, at binmeyi ve silah kullanmayı öğretir. Daha sonraları Dutch nişanlandığı Susan'ı, Arthur gibi şanssız bir çocuk olan John'u ve daha nicelerini ilerleyen yıllarda çetesine katacaktır. Hepsi farklı şekilde sistemin dışına itilen bu insanlar, Dutch'ın önderliğinde kanunsuz, göçebe bir hayat yaşayacaktır. Örneğin çetenin diğer üyelerinden John çocukken hırsızlık yaptığı için asılmak üzereyken Dutch tarafından kurtarılmıştır. Abigail çeteden önceki hayatında bir hayat kadınıdır. Bill alkolik bir savaş gazisi, Javier ise tavuk çalarken Dutch'la karşılaşan bir adamdır ve bir kanunsuz olarak Dutch'ın çetesine girer. Diğerleri de, yani diğer erkek ve kadınlar da benzer şekillerde topluma entegre olamayan bir avuç insan olarak Dutch'ta çözüm, Dutch'ta bir aidiyet bulmuşlardır. İşte Arthur öykü başladığında bu grupta tartışmasız herkesin sonuna kadar güvendiği bir adam olarak karşımıza çıkar. Ortadan biraz uzun, kaslı, iri yapılı, geniş omuzlu, güçlü bir adamdır. Yüz hatları ve kirli sakalıyla sert bir imajı olsa da yumuşadığı zaman gözlerinin içi güler. Keza Arthur çete için pis işler yapmadığı zamanlarda son derece şakacı ve esprilidir. Hatta bazen trollük derecesinde absürt şakalar da yapar ve bizleri de güldürür. Yani Arthur adeta çetedeki herkesin büyük abi gibidir. Derdi olan, başı ciddi belada olan kim varsa ona gider. Arthur'dan duruma el atmasını bekler. Korkusuz Arthur operasyonel konularda tam bir aksiyon adamıdır. Strateji kurmada da deneyimlidir. Soygun gibi yüksek stresli durumlarda liderlik yapar ve soğukkanlılığını korur. Fakat Arthur öykü başladığında karanlık tarafta, yanlış yoldadır. Dutch için acımasızca insan öldürmektedir.
Arthur'un en karanlık anlarından biri, çetenin tefecisi Strauss'un bir borcunu tahsil ettiğinde ortaya çıkacaktır. Thomas Downs adlı bu adam, Valentine kasabasında fakire fukaraya yardım eden, gariban dostu bir adamdır. Fakat Downs, Strauss'a borçlanmış, işleri ters gitmiştir. Adamın çiftliğine giden Arthur, Downs'a sağlam bir dayak atar. Downs ona param yok dediğinde Arthur evini hatta karını sat diyecek kadar ileri gider. Hatta adamın eşi ve oğluyla karşılaştığında onlara da aynı sertlikte davranır ve parasını ister. Fakat Arthur bu olaydan bir süre sonra fiziksel ve ruhsal bir dizi değişiklik yaşayacaktır. Kanun güçleriyle ve diğer çetelerle amansızca savaşan bu kovboy, böyle bir çare adama eziyet etmekten vicdani olarak rahatsızlık duyar ve bunun yükünü taşıyamamaya başlar. Ve daha da kötüsü Downs'tan kaptığı tüberkülozla genç yaşında ölüme koşar adım gitmeye başlayacaktır. Denebilir ki Downs bir tefeciden para alırken bunları hesaba katmalıydı. Neticede tefecilerin özellikle eski zamanlarda bu gibi sert tahsilatçılarla çalıştığı bilinmekteydi. Fakat Arthur'u karanlık yapan tek başına bu olay değil. Çetenin belki de en haris, en kötücül adamı Micah, Strawberry'de hapse düşmüştür. Arthur, Micah'ı kurtarmak için nezarethaneyi basar, kolluk güçleriyle çatışır ve Micah gibi adi bir adam için sadece işini yapan birçok insanı çatışma sırasında hayatından eder. Benzer bir durum Valentine'da da yaşanacaktır. Burada da Dutch'ı korumak için Arthur, koca bir kasabada ne kadar insan varsa riske atacak, iş adamı Cornwall'ın korumalarıyla çatışacaktır. Şunu da açıklayalım, Red Dead Redemption iki oyuncunun etik tercihlerine dayalı bir oyundur da. Yani dolayısıyla ana görevler harici şansa karşılaşılan görevlerde Arthur kötüyü veya iyiyi seçebilir. Örneğin ayağını ayı tuzağına kaptıran birine arkasını dönebilir veya yardım etmeyi, onu tuzaktan kurtarmayı seçebilir. Fakat demin de bahsettiğimiz tipte olaylar Arthur'un kanunsuz karanlık yanını fazlasıyla yansıtmaktadır. Ve belki de tüm çete için en karanlık an Braithwaite çiftliği olayı olacaktır. Oyunun Lemoyne bölümünde ana konu olan Braithwaite ve Gray aileleri birbirine düşman iki ailedir. Van der Linde çetesi iki tarafın bu kavgasını öğrenince ikisi adına da tetikçilik ve diğer pis işleri yaparak iki aileyi birbirine kırdırmaya başlar. Amaçları bundan faydalanarak parayı kırmaktır. İşte Arthur bu savaş boyunca da hiç kendi kavgası olmamasına rağmen bir sürü insanın birbirine düşmesine, birbirini vurup öldürmesine sebep olacaktır. Fakat bu kavgayla alakalı esas karanlık konu çete üyelerinden John Marston'ın oğlunun kaçırılmasıyla yaşanacaktır. Kampın küçük çocuğu Jack, Braithwaite ailesinin lideri Catherine'in emriyle kaçırılır. Catherine Braithwaite, Jack'i bir suç baronu olan Angelo Bronte'ye satmıştır. Braithwaite malikanesini kanlı bir baskınla basan çete, bunun intikamı olarak Catherine'in hayatta kalan tüm oğullarını gözleri önünde tek tek öldürür ve Catherine'i acılar içinde ölüme terk ederler.
Çılgına dönen Catherine Braithwaite çok geçmeden çıkardığı yangınla kendi ölümüne sebep olacaktır. Evet, Jack'i kaçırıp satmak canavarca bir hamledir. Fakat Arthur zaten bir sürü üyesinin ölümüne sebep olduğu bu ailenin reisine bir bu kadar daha acıyı yaşatmakta hiçbir sakınca görmez. Haftalarca birbirine düşman ettiği bu ailelerden birini bile isteye yok eder. Belki Catherine işin içinde olsa da evlerini savunan tüm Braithwaite'ler Arthur ve diğerlerinin mermileriyle hayatlarından olurlar. İşte bu saydığımız bütün korkunç suçları Arthur tek bir kaide için yapar. Van der Linde çetesi ve babası gibi gördüğü Dutch van der Linde. Fakat zamanla Arthur, Dutch'ın tercihlerini, kararlarını sorgulamaya başlayacaktır. Dutch'ın medeniyete karşı açtığı savaşın içinde onlarca ruhun yitip gittiğini gören Arthur bir noktada onu ve verdiği kararları sorgulamaya başlar. Bu arada şunu söyleyeyim, bu noktadan sonrası ağır spoiler, o yüzden izlerken dikkat edin. Arthur için Downs olayının bir dönüm noktası olduğunu söylemiştik. Bu noktada Arthur'un hayatında bir başka dönüm noktası, yani esas dönüm noktası tüberküloz hastalığı olacaktır. Arthur dövdüğü bu hasta adamın öksürüğünden o yıllarda tedavisi olmayan ve insanı hızla ölüme götüren tüberküloz hastalığını kapmıştır. İşte bu hastalığı bir çeşit ilahi adalet olarak yorumlayan Arthur, sağlığını kaybettikçe değişecek, karanlık yerine aydınlık tarafı seçecektir. Ve kalan zamanını iyi bir insan olmaya çalışarak geçirecektir. Aslında bütün bu saydığımız karanlık taraflarına karşın Arthur öykünün başından beri bir yönüyle hep iyidir. Örneğin Blackwater soygunu sonrası kaçak durumda dağda mahsur kalan John'u tüm zorluklara rağmen kurtarmaya gönüllü olur. Kampın tek çocuğu olan Jack'le zaman geçirir, ona balık tutmayı öğretir. Evet, bunlar çete üyelerine yaptığı iyiliklerdir fakat yine de bu yönü onun Micah'ın aksine tamamen bencil, ben merkezci bir adam olmadığını açıkça ortaya koymaktadır. Fakat Arthur'un yaşayacağı esas kırılma, baba gibi gördüğü Dutch'ın gerçek yüzünü gördükçe yaşanacaktır. Dutch van der Linde her zaman planı olan bir adam, her daim bir sonraki adımı düşünen bir liderdir. Dutch kendisini Cornwall gibi vahşi kapitalist iş adamlarının pençesinde bir hayata karşı konumlandırmıştır. Diğerlerinin gözünde o, bu tip insanlar tarafından ötelenen garibanların babası, onların yegane koruyucusu ve de kurtarıcısıdır. Bu rolünde Dutch için mantığın esas sesi ise çetenin belki de en ağırbaşlı, akliselim adamı Hosea'dır. Dutch'la beraber çeteyi kuran Hosea, tıpkı Dutch gibi Arthur için bir başka baba figürüdür. Gereksiz şiddete karşıdır ve gerçekten de çetedeki insanların daha iyi bir geleceği olsun ister. Aslında Dutch da başlarda bu istenmeyen insanlara babalık yapar. Diğer çetecilerden farklı olarak onların iyiliğini gözetir. Dutch onları kapitalist dünyadan, doğanın yok olduğu, şehirlerin insanları yuttuğu bir cendereden korumaktadır. Dutch için bu insanlar çeteden ziyade bir ailedir. Gerçekten de Van der Linde çetesi bir çeteden öte aile gibidir. Kamp ateşi etrafında şarkılar söyleyen bu insanlar birbirleri için türlü fedakarlıklar yapar. Aralarında tam bir dayanışma ruhu vardır. Topladıkları paraların bir kısmını ortak bir kasada kamplarına ve birbirlerine harcarlar.
Kimsenin birbirinden gizlisi saklısı da yoktur. Fakat aklı selim Hosea'nın ölümüyle Dutch tam anlamıyla karanlık bir adam olmaya başlayacaktır. Ve bu noktada çetedeki insanların ölümlerini de umursamamaya başlar. Artık Dutch'a göre bir sonraki plan için her şey mübahtır ve herkes feda edilebilir. Bu noktada Dutch, ona dalkavukluk yapan Micah'ın etkisi altına girer. Yaşadığı güç zehirlenmesiyle ideallerinden kopar. Artık onun tek planı bir sonraki vurgundan ibarettir. Dutch'ın değişmesinde çetenin acımasız silahşörü Micah'ın önemli bir etken olduğunu söyledik. Geçmişine gidersek Micah bir olayda Dutch'ın hayatını kurtarmıştır ve bu yolla onun çetesine girmiştir. Yani Dutch Micah'la tanıştığında Micah zaten bir kanunsuzdur ve bir hayduttur. Arthur ve diğerlerinin aksine Micah, kamptaki insanları asla bir aile gibi görmemiştir. Onlardan daima nefret etmiş, onları bir yük olarak görmüştür. Yani Micah daima Dutch'ın kulağına fısıldayan, bir hayat planı değil, bir sonraki soygunu düşünen, öfkeli, bencil ve pervasız bir hayduttur. Ve başarısız giden bir dizi soygundan sonra Arthur, her ne kadar onun yanında kalsa da Dutch'ın tercihlerini ciddi anlamda sorgulamaya başlar. Hosea'nın da ölümüyle Dutch tam anlamıyla kontrolden çıkmıştır. Çetenin yaptığı her soygun fiyaskoyla sonuçlanmaktadır. Dutch artık uzun vadeli bir plan yapamadığı gibi çetesini yani ailesini de sürekli olarak riske atmaktadır. Ve çetenin peşindeki Pinkerton dedektifleri çemberi her geçen gün daraltmaktadır. Ayrıca Dutch fabrika baskını bölümünde Arthur'u resmen ölüme terk eder. Benzer şekilde John yakalandığında Arthur onu kurtarmayı teklif ettiğinde Dutch zamanı değil diyerek onu geçiştirir. Bu süreçte bir ömür kanunsuz olarak yaşayan Arthur Morgan, tüberküloz teşhisini resmen aldıktan sonra bir başkalaşım sürecine girer. Bu zamanlar dertleştiği bir rahibeye söylediği gibi ölümle her gün randevusu olan bu amansız ve korkusuz kovboy şimdi ciddi anlamda ölüm korkusu yaşamaktadır. Bu noktada Arthur'un içindeki iyiliği gören rahibe ona son bir umut aşılar. Ona sevgiye inanmasını, kalan az zamanıyla bile olsa bu inancı pratik etmesini tavsiye eder. İşte bu noktadan sonra Arthur, gerçek yüzünü gördüğü Dutch'ın elinden kurtarabildiği kadar çok insanı kurtarmaya çalışacaktır. Ve kalan zamanını bu şekilde, yani bu insanlara faydalı olmakla geçirecektir. Belki de Arthur Morgan'la alakalı benim en sevdiğim nokta da budur. Yani Arthur Morgan'ı müthiş bir karakter yapan şey, serimizde yani kötüyü tanımaktaki birçok karakterin aksine amasız fakatsız bir nedamet getirmesi olacaktır. Ölümle yüz yüzeyken Arthur kendini tam anlamıyla diğer insanların iyiliğine adar. Örneğin John'a Abigail ve oğulları Jack'i alıp bir an önce kampı terk etmesini söyler. Bu konuda ona ısrar eder. Dövdüğü ve tüberküloz kaptığı adamın oğlunu bulup ona para verir. Kampın kadın silahşörü Sadie ile beraber John'u hapisten kurtarır ve tefeci Strauss'u sebep olduğu tüm trajedilerden dolayı kamptan def eder. Ayrıca John'un partneri Abigail'ı da benzer şekilde zor bir durumdan kurtaracaktır. Ve öykünün sonlarında Arthur büyük bir gerçeği ortaya çıkarır. Micah bir süredir dedektifleri ötmektedir. İşte kampta bunu ifşa eden Arthur'la Micah arasında büyük bir karşılaşma yaşanır. Ve Dutch burada bir kez daha Arthur'a ihanet ederek iki tarafın da yanında yer almaz. Yani Arthur'un da yanına geçmez. Fakat tam bu sırada kampları bir baskına uğrayınca bu yüzleşme öykünün sonuna ertelenecektir. Son baskınla beraber Arthur, oyuncunun kararına bırakılan bir seçimle karşılaşır. Ya John ve ailesinin kaçmasına yardım edecektir ya da Dutch'ın sakladığı kamp paralarını almaya çalışacaktır. Zira sağlığı da hızla bozulmaktadır ve Arthur çok geçmeden zaten ölecektir. Dolayısıyla hayatının son seçimini yapmak üzeredir. Yine bu seçimlerde de oyuncunun onur puanına göre farklı açılımlar yaşanır. Örneğin onur puanı yüksek bir oyun oynandığında Arthur, John'u kurtardıktan sonra kayalıklar üzerinde sakince ölümü bekler ve huzur içinde ölür. Onur puanı düşük oynandığı takdirde Micah'la bir yüzleşme yaşar ve Micah tarafından vurularak öldürülür. Eğer John'u değil parayı seçerse Arthur, onur puanı yüksek senaryoda Micah'la yine dövüşür, onun bir gözünü kör eder. Micah kaçar ve Arthur yine huzur içinde ölür. Para seçeneğinin düşük onurlu yani onursuz senaryosundaysa Micah'ı kör eden Arthur onun bıçağıyla can verir. Yani oyunu oynayan oyuncu, yani sizler eğer Arthur'u oyun boyunca iyi bir adam olarak oynadıysanız, yani durduk yere suçlar işlemeyip insanlara iyi davrandıysanız Micah'a cezasını veriyorsunuz ve huzur içinde Arthur'un ölümünü izliyorsunuz. Yok eğer kötü bir oyuncu olarak oynadıysanız, yani suçsuz yere insanları vurduysanız vesaire, Arthur genelde Micah tarafından, yani oyunun en hain adamı tarafından öldürülüyor. Bu da bir çeşit oyun içi ilahi adalet diyebiliriz. Aslında Arthur'un sonu çok da önemli değil bana sorarsanız, çünkü tüberküloz sonrası yaşantısı onun nedametinin esas kanıtıdır. Zaten oyunun ismi de, yani Red Dead Redemption'daki Redemption kelimesi Türkçe karşılık olarak ruhsal bir kurtuluş, ruhun günahlarından arınması anlamına gelmektedir. Fakat buradaki arınma sadece dini ya da tanrısal bir günahların silinmesi olarak anlaşılmasın. Burada arınmadan kasıt aslında kişinin samimi bir geçmiş hesaplaşması yapması ve bunun sonucunda doğru eylemi amaçlaması, ruhunu bencilce eylemlerden arındırmasıdır. İşte Arthur Morgan'ın öyküsü kötü bir adam olarak başlayan fakat ölüm ve Dutch'ın yalanlarıyla yüzleştikten sonra verili durum içinde doğru eylemi yapmaya çalışan bir adamın öyküsüdür. Bu bağlamda Arthur, Kantçı bir etik yaklaşımla doğruyu sadece doğru için yapmaya çalışır. Yani ödev ahlakına uygun bir harekette bulunur. Doğruyu seçtiği sürece tamamen diğerkem, yani diğerlerini gözeten, kurtarabileceği herkesi kurtarmak için çabalayan bir adam haline gelmiştir. Peki o zaman şu soruyu soralım.
Arthur'da bu potansiyel ta başından beri vardıysa neden açığa çıkmamıştır? Geçmişine baktığımızda Arthur annesini genç yaşta kaybetmiş, haydut bir babayla baş başa kalmıştır. Zaten ebeveynlerinden doğru yönlendirme görmeyen Arthur, önündeki tek rol model olan kanunsuz babasının da ölümüyle tam anlamıyla ortada kalır. Ve ona kol kanat geren Dutch'la Hosea yine babasına benzer şekilde kanunsuz adamlardır. İkiliden gördüğü sempatiyle Arthur hem onlar gibi olmak ister hem de onlara faydalı olmak ister. Yani bu iki isteğin de yolu Dutch için iyi bir silahşör olmaktan, yeri geldiğinde acımasız bir tahsilatçı ve eli kanlı bir soyguncu olmaktan geçer. Yani böyle bakıldığında Arthur'un kaderi aslında ta baştan çizilmiş gibidir. Yine de Arthur tüm bu kadere rağmen iki kez bu döngüyü kırmaya çalışmıştır. Genç yaşında Mary Gillis adlı bir kıza gönlünü kaptırır ve onunla nişanlanır. Fakat Arthur'un Dutch'a sadakati ve Mary'nin babasının Arthur'a itirazları sebebiyle bu nişan bir evliliğe dönüşmez. Arthur için ikinci dönüm noktası ise beraber olduğu bir garson kızla yaşanır ki bunlar bizim oyunun süresinden önceki zamanlarda gelişen olaylardır. Arthur, Eliza adlı bu kızla bir ilişki yaşar ve birlikteliklerinden Isaac adlı bir oğula sahip olurlar. Kanunsuz yaşantısından ötürü Arthur bu kıza bir gelecek vaat edemese de onu ve oğlunu ara sıra ziyaret eder ve ihtiyaçlarını karşılamaya çalışır. Isaac'le az da olsa vakit geçirir. Fakat bir gün bu eve yine geldiğinde feci bir manzarayla karşılaşacaktır. Eliza ve Isaac evdeki on dolar için haydutlar tarafından vahşice öldürülmüştür. İşte bu noktadan sonra genç Arthur kanunsuz yaşamına dört elle sarılır ve başına asla iyi bir şey gelemeyeceğini kabullenir. Yani bir yerde kötü bir kaderi sahiplenmiş, hatta kucaklamış olur. Ve serimizin bir klasiği olarak gelelim Arthur'un psikolojik durumuna ve teşhis kısmına. Dutch'a ve çetesine hizmet ettiği süreçte Arthur'un soygun, hırsızlık, adam vurma gibi suçları onun antisosyal kişilik özelliklerine sahip olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Yeri geldiğinde vicdanını susturabilen Arthur belli noktaya kadar diğerlerini umursamayabilir. Fakat yine de hasta Downs'a attığı dayak sonrası yaşadığı ufak pişmanlık onun tam anlamıyla bir sosyopat veya psikopat olmadığını açıkça ortaya koyacaktır. Yani antisosyal özellikler barındırsa da Arthur'a saf bir antisosyal kişilik demek zor. Yani saf bir psikopat veya sosyopat değil. Benim anladığım kadarıyla Arthur'un esas muzdarip olduğu psikolojik durum Dutch'a yönelik hissettiği bağlılık duygusudur. Yani bunu bir çeşit bağımlı kişilik bozukluğu olarak da değerlendirebiliriz. Dünya Sağlık Örgütü'nün bu kişilik bozukluğu için şart koştuğu dört madde ise şunlar. Başkalarının kişinin önemli yaşam kararlarının çoğunu vermesini teşvik etmek veya buna izin vermek. iki. Kişinin kendi ihtiyaçlarını bağımlı olduğu kişilere tabi tutması ve onların isteklerine aşırı derecede uyması. üç. Bireyin bağlı olduğu insanlardan makul taleplerde bile bulunmada isteksizliği. dört. Kendine bakamayacağına dair abartılı korkular nedeniyle yalnızken kendini rahatsız veya çaresiz hissetmek. beş. Yakın ilişki içinde olduğu bir kişi tarafından terk edilme ve kendi başının çaresine bakmak zorunda kalma, terk edilme korkusuyla meşgul olma.
altı. Başkalarından aşırı miktarda tavsiye ve güvence almadan günlük kararlar alma kapasitesinin sınırlı olması. Şunu kabul edelim, Arthur için bu tip bir korku faktörü görmüyoruz. Yani Arthur bu tip yalnız kalmaktan korktuğuna dair bir şey belli etmiyor. Fakat yukarıda saydığım bazı maddelerin Arthur'la Dutch ilişkisini kapsadığı açık bir gerçek. Arthur yüzleşmeden önce Dutch'a hem bir ebeveyn hem de güç figürü olarak bağlılığı sebebiyle pek çok antisosyal davranışı onun emriyle uygulamıştır. Yetiştiği şartlarda başka bir doğru bilmeyen bu adam, Dutch'ın etkili konuşması ve önüne serdiği ideallere kendini kaptırmıştır. Arthur ancak bu şekilde ayakta kalabilmiş, hayatta bir anlam bulabilmiştir. İşte tüm bunlara baktığımızda Arthur başta kötü diyebileceğimiz bir profilken kendini o güne getiren tüm şartlarla, değerlerle yüzleşmiş, hatalarını kabul etmiş ve doğru bir insan olmak için ömrünün son demlerinde dahi çaba harcamıştır. Bu çabasıyla kendini değil birçok insanın hayatını kurtarmış, onların kalbinde iz bırakmıştır. Yani Arthur kötü bir adam olarak başladığı yolculuğunu iyi bir insan, doğru bir adam olarak noktalamıştır diyebiliriz. Ve serimizin karakterleri arasında kendine karşı en samimi öz eleştiriyi vermiş, nedamet getirmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler dostlar. Kötüyü Tanımak serimiz birçok farklı karakterle devam edecek. Kanala abone olarak, videoyu beğenerek ve yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Keyifli seyirler.